Herkese merhaba. Ben Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Betül Yılmaz. Bugün sizlere N B A ve Harlem'in büyüleyici dünyasından kısaca söz edeceğim. Hazırsanız başlayalım. N B A ve Harlem'in büyüleyici dünyasına kısa bir yolculuğa çıkacağız. Hem basketbolun kalbinin attığı yerlerden biri olan Harlem'i hem de dünyanın en prestijli basketbol ve ilgi alanı olan N B A'yi keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. N B A ve Harlem ilişkisinden bahsetmek istiyorum biraz. Basketbol ve Harlem deyince akla gelen ilk şeylerden biri Harlem'deki kültürel zenginlik ve bu bölgedeki basketbolun tarihi. Harlem özellikle yirminci yüzyılın başlarından itibaren siyah kültürünün ve sanatının merkezi haline gelmişti. Caz müziği, dans, edebiyat ve daha birçok kültürel ifade biçimi Harlem'in sokaklarında hayat buldu. Ancak Harlem basketbol için de önemli bir yere sahip. N B A ve Harlem'deki etkisine gelecek olursak, N B A'nin yükselişiyle birlikte Harlem, basketbolun merkezlerinden biri haline gelmeye başlamıştı. Harlem'deki gençler N B A yıldızlarını idol olarak görmeye başladılar. Harlem'den çıkıp N B A'de büyük başarılar elde eden oyuncular ise bu bölgenin basketbol kültürlerine olan katkısını ve etkisini bir kez daha gösterdi. Birçok Harlemli genç N B A oyuncusu olmayı hayal etti ve N B A bu hayalleri gerçeğe dönüştüren platformlardan biri haline geldi. Harlem sadece bir mahalle değil, basketbolun, müziğin, kültürün birleşim noktasıdır. Harlem'den çıkan N B A oyuncuları bu bölgenin kültürünü sahada sergileyerek basketbolu sadece bir spor dalı değil, bir yaşam tarzı haline getirdiler. N B A'nin Harlem'e olan katkısı ise bu bölgenin kültürel kimliğini yüceltmeye devam ediyor. N B A ve Harlem'in ilişkisi sadece basketbolun ötesine geçiyor değil. Harlem, basketbolun küresel bir fenomen haline gelmesinde de önemli bir rol oynamış ve N B A'de Harlem'in kültürünü uluslararası arenaya taşımıştır. Bu bağlantıyı her zaman hatırlamak ve kutlamak gerekiyor. Eğer siz de basketbolun ve Harlem'in tarihini daha yakından keşfetmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.